Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte polis gördük az önce. Ve sivil polis yollayabilirler.
Şimdi bir onlar bize
Aşağıda şu an beyaz bir araba var, görüyorsunuz. Ama duruyor.
o polis değildi.
O değildir. Büyük bir ihtimal. Çünkü Doblo ile geldiler geçen gün. Sivil polis çıktılar.
Koronanın ilk zamanları da ben dışarıda değildim. Evdeydim. Şuradan sivil polis gelmişti. Yunuslar hep dağılmıştı.
Çok feci.
Şubat ayında mı neydi 2020'nin? Siz hangi takımlısınız la?
Ben Beşiktaş.
Ben de Beşiktaş. Onlar da yoruma yazsın hangi takımlılar.
Sen de yoruma, siz de yoruma yazın yani arkadaşlar. Şurada bir köpek yürüyor poposunu sallayarak.
Malo. Bak tavuk daha böyle. Bak göster beni.
<laughs> Çok doğru. Çok doğru. Arkadaşlar şu an ben de çok
Pusu yapıyorlar. Araba sesi kaldı.
şeyim. Araba sesi geldi çünkü.
La polis geliyor. Dur. Evde canım sıkılıyor.
Efe'nin başına <laughs> kadar girdim.
Evde canım sıkılıyor. Benim de.
Hadi bakalım. Burada bir kedi bulduk. Onu sevmeye karar verdim. Bu kaçtı.
Ben zevki.
Ben şunu seveceğim o zaman. Lan gitme.
Bunu biliyorum. Aha seviliyor.
Gölge ismi.
Ama çok korkutucu bir kız. Anam nereye girdi? Motoruna girdi arabanın.
Gel hadi Efe.
Dur motoruna girdi arabanın. Ana kedi var orada. Aa yavru kedi var.
Tabii ki var. Nereden lan anne?
Şunu orada.
Anam.
Bak şimdi bak. Orada.
Anam. Çok tatlı lan cidden.
Ne?
Gördüm. Kaçma ama gölge.
Dur gel.
Gölge gitti, gel.
Tamam boş ver gölgeyi. Yavru kedi var.
Gölge gel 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 gel. Gölge gel bakalım aşkım. Aşkım. Yemek yiyor burada gördüğünüz gibi.
Aa gördüm kediyi. Yavru.
Aşkım. Neyse hadi bay bay gölge.
Fatma!
Ne?
Gördüm yavru kediyi.
Hadi bırak bırak yavru kediyi mavru kediyi.
Arabanın orada sıkışmış. Sıkışmış.
Nerede lan anne?
Bak.
Anam. Görüyorsunuz.
Gel gel.
Şurada.
Gel gel gel.
Gitti sanırım oradan. Yok orada. Neyse bırak bırak. Gel Efe gel.
Kedi sıkışmış abi şurada.
Allah'ım. Şurada da köpek duruyor.
Kedi çok.
Görüyorsunuz. Alacalı gözüküyor ama yanına kadar gideceğim o köpeğin. Gel köpeğin yanına gidiyoruz. Ne yapalım o köpeğe?
Bilmiyorum ki. Bunu yayınlayacağız mı?
Tabii ki de yayınlayacağız.
Geleceğim, geliyorum.
Gidiyor mu? Kolumu görüyorsunuz. Efe Bey de burada yürüyor. Kaldırımda, ben yolda yürüyorum.
Erik var mı ya?
Terliklerime bakar mısınız ya eski.
Erik bak. Erik.
Erik dalı gevrektir. <laughs> Erik dalı gevrektir. Aman basmaya gelmez.
Oğlum erik var mı?
Bulamıyoruz ki. O kadar yeşilin arasında görünmüyor. Arkadaşlar görüyorsanız söyleyin yani.
Dur. Ana bu ben buldum.
Bana da ver.
Al.
Hı. Erik arkadaşlar görüyorsunuz.
Çok kötü ama tabi büyümediler ya.
Olmamış erik.
Ben futbola gideceğim. Bu Fatma da gelirse tabi. Beni izlemeye. Beni izlemeye gelirse video çekecek değil mi Fatma?
Aynen öyle.
Ben de bakacağım tabii.
Güzel ama. Ekşi mekşi.
Diken ta bundan güzeldir ya. Değil mi?
Yani ama güzel ya.
Lan polis geliyor.
Güzel.
Evet, şimdi Muhammed Ali'yi çağırak mı? Çağırmıyoruz ya.
Ne? Yandı. Yandı işte basbayağı.
Yediniz mi?
Hayır. Neyse polis gelmiyor ya. Biz şimdi kapatalım, tamam mı? Ondan sonra part 2 polis gelince olacak.
Polis gelince.
Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın.
Onu yayınla, tamam mı?
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da. Hadi bay bay.
Tamam.